Herkese merhaba. Uzun metrajlı bir çizgi film çekmek için animatörlerin, sanatçıların, tasarımcıların ve metin yazarlarının hep birlikte çalıştıklarını biliyorsunuzdur. Yönetmenin yönlendirmeleriyle bu insanların hepsi projeye kendilerinden bir parça katıyor. Bunun sonucunda da canlı ve gelişmiş bir çizgi film ortaya çıkıyor. Bu yüzden vasat sahnelerin bile gizemlerle dolu olması hiç şaşırtıcı değil. Mesela Tom ve Jerry'de ev sahibinin yüzü neden hiç görünmüyor? Sizce animatörler tembel oldukları için mi bu karakterin yüzünü göremiyoruz? Yoksa bu kaynaklarını korumak için uyguladıkları bir strateji mi? İşte bugün bu sırları açıklayacağız ve ünlü çizgi filmlerle ilgili şaşırtıcı bilgilerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Kabul edin, siz de Lego filmlerindeki detayların ne kadar başarılı olduğundan her seferinde çok etkileniyorsunuz. Sanki tüm film gerçekten ünlü bir sette çekilmiş gibi. Tabii ki böyle bir şey yaratmak animatörler için basit bir iş değil. Ne de olsa Lego oyuncaklarının eşsiz bir renk paleti, standart blok boyutları ve sınırlı şekilleri var. Üstelik izleyicilerin çizgi filmi inandırıcı bulması için animatörlerin gerçek yapı modellerini kelimenin tam anlamıyla kopyalaması gerekiyor. Neyse ki Danimarkalı şirket bunun için kullanışlı bir araç geliştirdi ve bu sayede herkes kendi animasyonunu yaratabildi. Bu dijital bir Lego tasarım programı. Bu ücretsiz yazılım programı detaylı bir şekilde 3 boyutlu Lego modeller yapmanıza olanak sağlıyor. Çizgi filmin önemli bir bölümünün bu program kullanılarak yaratılması hiç şaşırtıcı değil. Tasarımcılar bu program üzerinden düzenlemeler yapıyor ve daha sonra da bu modelleri istenen formata uyarlıyorlar. Bu becerikli stüdyonun Lego Batman animasyonunu oluştururken ne kadar tasarruf ettiğini gerçekten çok merak ediyorum. Herhalde yeryüzünde şekere benzeyen bu yaramaz sarı yaratıkları sevmeyen kimse yoktur. Minyonlar izleyiciler tarafından o kadar çok sevildi ki filmde yan karakter olan bu kahramanların başrolde olduğu ayrı bir animasyon bile yapıldı. Buna inanmak zor olabilir. Ancak minyonların konuştuğu dil aslında anlamsız kelimelerden oluşmuyor. Hatta bu dilin Klingon, Dothraki ya da Avatar'daki Navi dili gibi diğer yapay dillerden aşağı kalır yanı yok. Bu sıra dışı lehçe çılgın hırsız senaristleri tarafından Esperanza dili temel alınarak yaratıldı. Ayrıca minyonların gerçek kelimeleri karıştırarak yeni cümleler kurduğunu kendiniz bile fark edebilirsiniz. Örneğin bu canlılar bir cümlede Fransızca, İngilizce ve Hintçe kelimeler kullanıyor. Hatta bu cümlelerin arasına sık sık muz kelimesini de ekliyorlar. Tabii ki bu sevimli sarı yaratıkların söylediği çoğu şeyin hiçbir anlamı yok. Ancak isterseniz küçük bir İngilizce minyon dili sözlüğü oluşturabilirsiniz.
Animasyon yapmanın temel kuralı bir şeyi sanal gerçekliğe taşımadan önce onun bir modelini yaratmaktır. Görünüşe göre bir sanatçı bu sürece kendini çok kaptırmış ve oyun bozan Ralph filmi için şekerlemelerden oluşan büyük bir yarış pisti yaratmış. Tabii ki konu şeker olunca insanın kendini durdurması zor oluyor. Ancak bu kadar detaylı bir yarış pisti yapmaya da gerek yoktu. Bu sanatçının adı Brittany Lee. Brittany, hayali yerlerin tasarımı konusunda sık sık animatörlere yardım ediyor ve bu yerler daha sonra filmlerde kullanılıyor. Disney, resmi Twitter sayfasından yaptığı bir paylaşımda stüdyonun arşivinde duran şekerden yapılmış modelin bir fare tarafından yendiğini duyurdu. Ne yazık. Halbuki bu şeker filmin sadık hayranlarına verilse daha iyi olurdu. İnsanlara bilimsel gerçekliklere dayanarak bir hikaye anlatmaya çalışan yapımlar yalnızca film yapımları değil. Animasyon stüdyoları da inanılmaz derecede karmaşık ve heyecan verici dünyalar yaratmak için uzun zamandır danışmanlarla birlikte çalışıyor. Disney'in yaptığı animasyon filmi Moana da bunlardan biri. Stüdyo, Polinezya anlatılarında bahsedilen gökyüzünü yaratmak için 200 deneyimli astronotu bir araya getirdi. Bu arada çizgi filmin günümüzden 200 yıl öncesini anlattığını unutmayın. Bu yüzden bilim insanlarının yıldızların o dönemdeki konumunu hassas bir şekilde hesaplaması gerekiyordu. Tabii ki yıldızların konumunu doğrulamak yalnızca astronotların yapabileceği bir şeydi. Biz yine de çizgi filmde anlatılanlara inanmak istiyoruz. Hatta bu çizgi film geleneğinin Disney'de birkaç yıl daha devam etmesini umuyoruz. Birçok eski çizgi filmde bu karakterlerin yüzü hiç görünmez. Mesela Tom ve Jerry'deki sert ev sahibi Mammy Two Shoes sürekli olarak hareketli kediyi ve fareyi terbiye etmeye çalışıyordu. Ancak bir nedenden çizgi filmin yaratıcıları bu karakterin yüzünü hiç göstermediler. Sanatçılar bu karakterin yüzünü çizerek zaman harcamak mı istemiyordu yoksa bunun başka bir nedeni mi vardı? En azından birkaç saniyeliğine de olsa bu önemli karakteri tanımamızı sağlayabilirlerdi. Meğer yönetmen bunu bilerek yapıyormuş. Bu kararı sayesinde yönetmen ilk olarak çizgi filmde bir gizem yaratmış oldu. İkinci olarak da bu özel çekim açısı sayesinde hayvanların gerçekte insanları nasıl gördüğünü çizgi filme çok güzel bir şekilde yansıtmış oldu. Yine de Mami'nin yüzü yalnızca bir saniyeliğine de olsa çizgi filmin bir bölümünde görüldü. Öyle ki yalnızca çok dikkatli izleyiciler bu karakterin yüzünü görebildi. Benzer bir olay Powerpuff Girls çizgi filminde de yaşandı. Bayan Bellum'un yüzü her seferinde izleyicilerden saklandı. Tabii ki bunun da bir nedeni var. Bu karakteri sürekli olarak valinin gözünden görüyoruz ve vali Bayan Bellum'u fark ediyormuş gibi görünmüyor. Kısacası animatörleri tembellikle suçlamayın. Belki de bu tarz detaylarda hikayeye ironi katmak için gizli mesajlar saklıyorlardır.
Tom ve Jerry'nin konsepti çok çabuk popüler oldu. Çocuklar da yetişkinler de kedi ve farenin didişmesini ve zavallı Tom'un çektiklerini izlemeye bayıldı. Ancak aynı hikayeye sahip başka bir popüler animasyon daha var. Çakal Willy ve Roadrunner. Bu ikiliyi hemen hatırladığınıza ve bu çizgi filmin yeni bölümlerini izlemek için sabırsızlandığınıza eminiz. Ancak şimdi bahsedeceğimiz şey sizi biraz şaşırtacak. Bu çizgi film ilk olarak Tom ve Jerry'nin küçük bir parodisi olarak 1949 yılında yayınlandı. Ancak izleyiciler Aç Avcısıyla Hızlı Kuş'un küçük hikayesini o kadar çok sevdi ki yapımcılar yönetmenden ayrı bir animasyon dizisi yapmasını istediler. Çizgi filmlerde birçok kez düşmekte olan uçakların garip sesler çıkardığını duymuşsunuzdur. Bu popüler ses efekti yalnızca uçan nesneler için değil, aynı zamanda komik bir hava katmak için ana karakter düşerken de kullanılıyor. Hatta bu ses efektine o kadar alıştık ki artık nerede kullanıldığını bile fark etmiyoruz. Ancak bu ses efektinin arkasında kimsenin bilmediği korkunç bir hikaye yatıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman Ju-87 bombardıman uçağı aynen böyle bir ses çıkarıyordu. Çünkü bu ölümcül hava aracına birkaç tane siren takılmıştı ve iniş sırasında hava akımı yüzünden sirenlerden böyle bir ses çıkıyordu. Hatta bu uçaklardan Dunkirk filminde de bahsedildi. Uçaktaki sirenler askerlerin psikolojisini etkiliyordu ve bu sesi duyduklarında hemen kaçmaya başlıyorlardı. İnsanları güldürmek için kullanılan bu ses efektinin gerçekten de üzücü bir hikayesi varmış. Bazen sıradan işler bir anda yorucu ve zor işlere dönüşür. Okulda yazdığınız deneme yazısına bir başlık bulmanın ne kadar zor olduğunu ya da deneme yazarken defterinizden kaç sayfa kopardığınızı bir hatırlayın. Aynı şekilde Oyuncak Hikayesi filmindeki Forky karakterinin yapım aşamasında tasarımcılar yaratıcılık krizine girdi. Son derece basit ve sakar olan bu karakteri izlemek sizi çok eğlendiriyor olabilir. Ancak çizgi filmin yapımcısının söylediğine göre ekip bu çatal şeklindeki karakteri son haline getirmek için 100'den fazla farklı versiyonunu yapmak zorunda kaldı. Tasarımcılar bu oyuncağın ne çok karmaşık ne de çok sıradan görünmesini istiyordu. Bu yüzden de bu karakteri yaratırken çok zorlandılar. Kısacası karakterin 5 yaşında bir çocuk tarafından yapılmış gibi görünmesi gerekiyordu. Tam da bu yüzden yapımcılar ve tasarımcılar oyuncaklara bakış açısını anlayabilmek için çocuklardan yardım istemek zorunda kaldılar. Bunun sonucunda da 3 boyutlu çatal adamın ideal modelini yaratmayı başardılar ve daha sonra filmin milyonlarca hayranı bu karaktere bayıldı. 20. yüzyılın en iyi iki sanatçısı birbiriyle tanışır ve birlikte bir şeyler yapmaya karar verirse ne olur? Evet, gerçeküstü, büyüleyici ve güzel bir çizgi film ortaya çıkar ve bu çizgi film tam 60 sene sonra yayınlanır. 1943 yılında Salvador Dali ve Walt Disney bir yaratıcı ortaklık kurmaya karar verdiler. İki usta da inanılmaz el çizimleriyle yarattıkları hikayenin çizimini yapmak ve fantastik tasarımlar üretmek için 3 ay boyunca birlikte çalıştı.
Ancak bir anda birlikte yaptıkları bu projeyi ayırmaya karar verdiler. Buna rağmen ikilinin arkadaşlığı yıllarca devam etti. Animasyon Destino, proje tamamlandıktan tam 60 yıl sonra yayınlandı. Disney'in oğlu yanlışlıkla babasının çizimlerini buldu ve bu çizimleri yeniden yaratması için bir ekip kurdu. Bu olağanüstü hikaye, zaman tanrısı Kronos'un Daria isimli sıradan bir kadına olan aşkını anlatıyor. Tabii ki yazarların bu orijinal hikayesini anlamak için izleyicilerin Dari'yi tanıması ve Disney'in olağanüstü yaratıcılığına aşina olması gerekiyor. Eğer Ninja Kaplumbağaları izlediyseniz, o zaman bu sevimli insana benzeyen gergedan ve yaban domuzu çiftini tanıyorsunuzdur. Bu ikili Ninja Kaplumbağaların hikayesini anlatan animasyon dizisinin ayrılmaz bir parçası haline geldi ve milyonlarca insanın sevgisini kazandı. Hatta Shredder'ın sadık hizmetlilerinin olduğu sahneler animasyondaki en komik ve en saçma sahneler olarak değerlendiriliyor. Orijinal çizgi romanlarda bu karakterlerden bir kere bile bahsedilmediğini kim tahmin edebilirdi ki? Gerçekten de dövüşen kaplumbağaların dünyasında bile konuşan bir gergedan ve yaban domuzu kulağa çok fantastik geliyor. Meğer bu iki karakter sanatçı Peter Ladd tarafından oyuncak üreticisi Playmates için özel olarak yaratılmış. Oyuncak şirketi bu iki karakteri yaratmak için çizgi film yapımcılarıyla kontrat imzaladı. Çünkü şirketin satışlarının başarılı olması için daha çok mutanta ihtiyacı vardı. Böylece bu pazarlama stratejisi iki ikonik karakterin modern animasyon dizisine girmesine yardımcı oldu.